Hoş geldiniz terazi burçları. Hadi hiç vakit kaybetmeden bu haftaki burç yorumlarımıza başlayalım. Canlar, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni tuşuna basmayı unutmayalım. Hadi bakalım terazi burcunu bu hafta ne bekliyor, enerjisini bana göster. Terazi burcunun bu haftaki enerjisini bana göster. Tam olarak nedir terazi burcunun enerjisini? İki tane geldiğin, gelmen gerekiyorsa gel bakalım. Terazi burcu ikişer ikişer geliyorsun. Devam edelim. Şimdi canlar, burada hayatınızı, burada bir şeyleri kestirip attığınız ya da duvarlar soğuk yapacağınız bu hafta. Biraz insanlara mesafe koyacağınız süreçler olabilir. Çünkü zihninizi karıştırmış bazı mevzular. Kendi zihninize de artık böyle bir ket vurmaya çalışıyorsunuz. Yani kendi kendinize de artık bir şeyleri bitirdim, olmayacak, bir daha olmaz bizden. Kendi kendinize zihninizi de manipüle etmeye çalıştığınız bir hafta olabilir. Zihninizde bir şeyleri kestirip atıyor. Kendi kendinize duvarlar çiziyorsunuz. Çünkü bu sizin kafanızı karıştırmış çünkü. Sürekli düşünüyorsunuz, olmuyor. En güzeli kendi kendine olur ya insanın. Ah yeter be, istemiyorum, düşünmüyorum, bitti zaten, şöyleydi böyleydi dediğiniz bir durum var. Bu kafa karışıklığınızdan kaynaklı. Böyle bir soğuk yaptığınız, bir duvarlar çizdiğiniz, kafanızda da bitirdim ben istemiyorum dediğiniz bir durum var. Fakat o da öyle değil. Hiç farklı, hiç böyle e, soğuk yaptığınız şeyle alakalı çok bir U dönüşü olacak. Çünkü hayatınızla ilgili bir fırsat, bir şans gelecek. Kafanızı karıştıran her neyse bir e, şans, bir fırsat tekrar gelecek gibi görünüyor. Çünkü sizi kızdırmış bir şeyler belirsiz olduğu için sizin böyle bir kafanız karışmış. Bu yüzden de haklı olarak da bir duvar çizdiğiniz, soğuk yaptığınız bir şeyler var. Ama bu şeyler geçecek gibi görünüyor. Bir iyileştirecek. İlişki konusunda ise iyileşecek görünüyor. Kafa karışıklığı gidecek ilişkide. Toparlayacak. Yeni bir fırsat, yeni bir iş imkanı olabilir. Cesur bir adım atacak, hızlı bir karar vereceksiniz. Böyle bir nasıl söyleyeyim, kendinize güvenerek yapacaksınız bunu hızlı bir şekilde. Hatta gelecek olan kişi de kendine güvenerek gelecek. Bakın buradaki enerji bir ilişkiden şifalanması, bir ilişkinin toparlanması söz konusu olabilir. Birilerine soğuk yapıyorsunuz çünkü. Artı olarak bir iletişim var. Bakın bir şeyler de adım atacaksınız. Bir üst seviyeye çıkmakla alakalı, kariyerinizle alakalı bir gelişme olabilir. Güzel bir adım atacaksınız. Mücadele verdiğiniz bir konuyla alakalı başarı kazandığınız bir durum var. Bunun haberini duyacakmışsınız gibi görünüyor. Cesur ve kararlı adımlar attığınız, hızlı böyle bir e, bakın zekanızı kullanacaksınız. Mantığınızı kullandığınız ve bir şekilde de kendinize olan değerinizi bildiğiniz bir hafta olacak. İki yeni adım, iki tane yeni atılım yapacaksınız. İki fırsat var. İki fırsatı da hızlı bir şekilde de hızlı karar veriyorsunuz. Ve beklemeyeceksiniz bakın. Beklemeyip hemen bu fırsatı değerlendireceğiniz bir durum var. Çünkü kendinize olan güveniniz var ve potansiyelinizi de biliyorsunuz. Ve kaçırmak istemeyeceksiniz bu fırsatı. Devam edelim. Bakalım aşıklar kartı.
Hı hı. Gayet güzel çıktı. Devam edelim bakalım. Bana enerjisini göster. Güzellikler bizimle olsun canlar. Güzelliğe ihtiyacımız var diyecektim ama bakın var yine de güzel çünkü. Aşk olarak bakın aranızdaki sevgi bağlarının kuvvetlendiği bir hafta olabilir. İlişkinizle ilgili bir problem mi var? O problemi bu hafta çözeceksiniz. Yeniden başladığınız bir durum var. Eğer bitti, biten bir ilişki ise tekrar başlıyor. Aynı kişiyle başlayacak bakın. Biten bir kişiyle aynı kişiyle tekrar başlama ihtimaliniz var. İlişkinizi düzelteceksiniz. Tamamlandığınız, bu benim tamamlandığım bir insan, ben bu kişiyle yürür giderim, evlenir giderim dediğiniz bir durum olacak. Çünkü birbirinize emek vermişsiniz. Emeklerinizden vazgeçmeyeceksiniz görünüyor. Artı olarak da bir iş anlaşması var gibi görünüyor canlar burada. Bir iş bağlantısı olacak, bir yere yatırım yaptığı, yaptığınız bir durum var. Bir yerlerden bir miras gelecek ya da bir para ya da maddi olarak rahatladığınız, ferahladığınız bir durum var burada. Bu konuyla alakalı bir keyfinizin yerine geldiği, mutlu hissettiğiniz bir durum var. Bir yatırım yapabilirsiniz ya da bir yerden toplu bir para gelecek ya da emek verdiğiniz bir konuyla alakalı sürecinizde bir iş anlaşması var, oraya yatırım yapacaksınız. Ama her halükarda elinizin maddi olarak rahatladığınızı ve ferahladığınızı söz konusu. Canlar burada birileri size maddi olarak bir borç isteme ya da bir cimrilik yapıyor mu? Yapıyorsa da bakın o paranın size öyle ya da böyle vermiyor, vermedi, ver, vermeyecekler mi? Siz merak etmeyin. O vermiyorsa da başka yerden bir size bir para geçişi olacak. Artı şunu da söyleyeyim. Siz birilerine kendinizi kapatabilirsiniz. Duygusal olarak bir küslük yaşama ihtimaliniz var. Hiçbir şeyi anlatmayacaksınız. Bakın duygularınızı kapatabilir, ket vurabilirsiniz. Burada bir canınızın yandığı bir durum olabilir. Acı bir şeyler bitecek. Bakın bir şeyler bitecek hayatınızda ama bu biten şey biraz kalbinizi acıtabilir. Çok canınızı yakabilir ve bu yüzden de içinize kapanabilirsiniz. Ama bu süreç geçecek gibi görünüyor. Çünkü sistem diyor ki senin, senin diyor canın yandı. Evet seni bir yere öptürdüler. Hayatınla ilgili büyük bir bitişler yaşadın. Yaşamadıysan yaşama ihtimalin yüksek. Ama sen merak etme. Hızlı bir şekilde hayatını toparlayacağım. Bir şekilde o toparlanma, yani seni bütün o sıkıntılarından, yaşadığın bütün acılar, bitişler senin karman tamamlanacak. Sana kim ne yaptıysa o karma tamamlanacak. Güneş kartıyla her şey yoluna girecek. İlişki konusunda da yalnızsan senin hayatına ruh eşi olarak birileri gelecek. Dengi dengine, yani burada bir dengi dengine olan birileri gelecek gibi görünüyor. Bu kişiyle uyumlu ve dengeli bir ilişki, duygusal denge, ilişki maddi olarak da rahat ve ferahlama görünüyor. Yalnızsan hayatına birileri gelecek.
Artı buradaki ilişkide şunu söylemek istiyorum. Bir e, bebekle alakalı bir karar alabilirsiniz. Hani bebek e, bir müjdesi alabilirsiniz gibi görünüyor canlar. Bir yurt dışı ile ilgili bir bağlantı kurabilirsiniz. Bakın yurt dışı ile ilgili bir meseleniz varsa, bu daha önceleri olmadıysa, olumsuz haberler aldıysanız bu hafta olumlu bir haber gelecek gibi görünüyor. Onu da söylemek istedim. İlişkinizin daha çok kuvvetlendiğini, bağlandığı bir durumlar var. Bir de şu var. Bir şey, birilerini görebilirsiniz. Bakın birilerinin sevdiği ya da bakın çok değer verdiğiniz ya sevdiğiniz bir insan bir şeyler başka birinden görüştüğünü görebilirsiniz. Bu da hissettiğimi söylemek istiyorum. Sevdiğiniz birinin bir başkasından konuştuğunu görme, duyma ve ortaya çıkma gibi ihtimali var. Siz bunu ilk başlarda bir saklayacak, öğreneceksiniz, gün yüzüne çıkacak ve bu kişiyle büyük ihtimalle bitireceksiniz. Bazılarınızda da böyle maalesef karma yaratıldığı için birileri de diyor ki sevdiğini birini göreceksin, o gerçek yüzünü ortaya çıkacak, sen o kişiden ayrılacaksın çünkü senin canını yakacak bu kişi. Ama gün yüzüne çıkacak, başka bir yerlerde birilerinden görüştüğünü, ya bu gerçekten sevgiliniz olabilir ya da bir hiç istemediğiniz iki kişiyi görebilirsiniz ihanetini. Ondan bahsediyorum. Beklemediğiniz ilk kişilerden bahsediyorum. Birilerinin ihanetini görebilir, aydınlanabilir. Bu kişilerden dolayı da bir can acısı yaşayabilirsiniz. Bu kişileri bitireceksiniz ama. Devam edelim. İşle alakalı bazı belirsizlikler varsa bir işe girme ihtimaliniz var. Geçmişte gör, geçmişe olan e, birileri çıkabilir hayatınıza, karşınıza. Geçmişe olan birilerinden bir bittiyseniz hayatınıza tekrar gelecek gibi görünüyor. Bunu da ilahi adalet tekrardan önünüze getirecek, alacak, atacak belli ki sizi karşınıza tekrardan, belirsiz çünkü burada yarım kalmış bazı ilişkiler varsa sistem sizin tekrardan önünüze atacak gibi görünüyor. Çünkü belli ki aldatılma, ihanet söz konusu olmuş, bazı toksik negatif enerjilerden kaynaklı olmuş bu. Tekrar ne olacak dediğimde bu kişi karşınıza gelecek, bir hesaplaşma var, bir yüzleşme var ve siz bu kişiye tekrardan tekmeyi vuruyorsunuz, gönderiyorsunuz. Artı iş yerinde dikkat edin, ihanete uğrama ihtimaliniz var. Bir de bazılarınızın üzerinde negatif işlem ihtimal, negatif işlem durumu, sihir, büyü, negatif işlem yapılmış gibi görünüyor. Uzun zamandır da yapılmış ihtimal. Bu yüzden de işleriniz rast gitmiyor olabilir canlar. Belirsiz durumlarda kala kala kalıyor olabilir. Çünkü burada kaderinizden oynanılmış bir durum var. Ne eli, tam işiniz olacak, rast gidecek bir şey oluyor olmuyor mu diyorsunuz? İlişki konusunda, iş konusunda.
Ne diyor? Senin diyor üzerinde ya atadan ya aileden gelen, geçmişten gelen bir negatif enerji vardı. Ya da senin üzerine bilerek birileri bir şey yaptı. Bu da sana senin üzerinde işine, ilişkine yansıdı. Bu yüzden de senin üzerinde ağırlık, negatif, toksik bir durum, psikolojik olarak kendini iyi hissetmeme, sürekli işlerin bu negatif işlemden dolayı engelleniyor diyor. Dikkat et diyor, gözün aç diyor buradaki enerjide. Birileri ama ilahi adalet tecelli edecek, sen hiç merak etme dediği bir durum var. Artı işle alakalı bir e, evrak, kağıtla ilgili bazı belirsizlikler varsa, burada işle alakalı bir evrak, kağıt belirsizlikler varsa, bakın bunu engel olan bazı durum, bazı insanlar var. Bunlarla ilgili bir süreç olabilir, engelleyecek. Bakın bu hafta birileri sizin işle alakalı devlet kapısı ile ilgili bir sürecinizi engellemeye çalışacak gibi görünüyor. Artı şunu da söyleyeyim çünkü iş, bir şey var burada, engellenmek. Sizin bir şekilde bir frene basmak, bastırıyor, birileri frene bastırıyor. Burada biraz hiçbir şey yapmak istemeyebilirsiniz bu yüzden de. Bir ağırlık çökebilir bu hafta. Miskinliğiniz çökebilir, bir karar vermeye çalışacaksınız gibi ama karar vermekte de zorlanacaksınız. Bu yüzden de böyle bir kenara çekilip hiçbir karar vermek istemiyorum, ne yapacağımı ben de, ben de bilmiyorum dediğiniz bir durum olabilir. Takıntılarınız, vesveseleriniz çoğalacak, bağımlılıklarınız biraz artabilir. Sürekli kafanızda kuracaksınız gibi rekabet ortamı, bakın bir şeylerden artık rekabet ortamından yorulduğunuz bir hafta olabilir. Artık bu sizi yoracak gibi. Bakın biraz sanki bu enerji ne biliyorsunuz mu? Geçmişle ilgili bir türlü yarım kalmış bir şeyler. Sıkıntılar, sorunlar bu hafta birazcık fokurdayabilir ama bırakın fokurdasın, yüzleşin. Ki yüzleşme var burada. Herkes için yüzleşme başkadır. Uzun zamandır da belirsiz olan bir durum var. Bazı durumlarla yüzleşilecek gibi görünüyor. Ben çok merak ettim. Bir tane kart seçeceğim sadece onun için. Bana göster buradaki belirsiz olan kılıç beşlisinin sonu ne olur? Bir kartla Aziz kartı ve iki kart geldi. Askıda olan kader çarkı. Bakın her şekilde de burada bir onay çıkacak. Adaletli bir karttan belirsiz olan durum, bakın kaderinizden oynanmış, onu söyleyeyim. Diyor ki aydınlanacak, bir şekilde uyanacaksınız. Bakın bir şeyler toparlanacak, belirsiz olan şeyler. Bir babalık vasfı taşıyan biri ya da otorite sahibi biri doğru karar verecek. Yani sistem diyor ki sen, senden yanayız, sen merak etme. Bu hafta biraz geçmişi birazcık fokurdatacağız ama o geçecek diyor. İş arıyorsanız da bakın bazılarınızda da devlet kapısına girme ihtimaliniz var. Yani devlete iş yapabilirsiniz gibi görünüyor. Ama çok bariz buradaki enerji, benim hissettiğim her türlü işinizi rast engelleyen bir durum var burada. Toksit, elinizi kolunuzu bağlamış. İş bağlantısı yapmayın bakın eğer iş bağlantısı yapacaksınız. Çünkü burada Allayıp pullayıp size kendisini iyi maddi olarak zengin gibi gösterip aslında hiçbir şeyin olmadığını göster- olmayan birileri var burada. Canlar, aşırı stres haline girebilirsiniz. Bu hafta biraz enerjiniz düşük görünüyor ama üzüntü, sıkıntı, kenara çekilmek, politika, insanların gerçek yüzlerinden mi çekilip gidiyorsunuz? Strese sokmuş bu insanların kendi hali. Siz herkese her şeyi anlatmayın. Bence biraz kenara çekilin. Çünkü bu hafta biraz yorucu gibi görünüyor. Ne kadar iyi şeyler de olsa biraz yorucu, stresli gibi görünüyor. Haklısınız, yıldınız, farkındayım. Ama birazcık sıkıntılı dönem görünüyor. Evet, yalanlar, dolanlar, insanların ihanetleri sizi artık alaşağı etmiş ama burada enerji diyor ki sen bütünlük, kendince bütünleş, kendine dön bir şekilde kendi yolunda ara. Bu şekilde içine kapan dediği bir durum var. Çünkü enerji ağır. Kendinizi çok fazla üzüntü haline sokmuşsunuz. Gözyaşı döküyorsunuz. Çünkü niye? E bildiğiniz şerefsizlikler, insanların ihanetleri. Maske takmayın. Siz de maske takıyorsunuz. Yani insanlara da kendi yüzünüzü de göstermek istemiyorsunuz ama yılmışsınız, çok belli. Hadi bakalım, birer tane kart seçtiğiniz varsayıyorum. Beklemek daha iyi. Başarısız olamazsın. Şimdi yapabilirsin. Haftaya tekrar görüşmek üzere. Hoşça kal.